Evet, sevgili hastalarım, bugün yine farklı bir videoda sizinle beraberiz. Aslında bu video diğerlerinin bir tekrarı gibi, çünkü bu konuda bana çok fazla soru geliyor ve çok güncel bir konu. Hastalarımın, takipçilerimin kafasını karıştıran bir konu. Human Papillom Virüs, yani insan papillom virüs nedir? Bu aslında rahim ağzı kanserine neden olan virüs türü. Şu sıralar daha önce yaptığımız çalışmalar ve videolardan dolayı çok olumlu dönüşler almaktayım. Rahim ağzı kanseri aşısının son bu 2 ay içerisinde bizim tarafımıza çok fazla başvuru, istek ve talep var. Biz de bunları yerine getirmeye çalışıyoruz ama tabii ki beraberinde de bir takım soruları getiriyor. Ben bunları kısaca size açıklamak istiyorum. En azından kafanızdaki soru işaretlerini de gidermek istiyorum. Öncelikle Human Papillom Virüs hakkında size bilgi vereyim. Şöyle ki bu virüs rahim ağzı kanserine, genital kanserlere, dış genital kanserlere neden olan bir virüs. Bir örnek vermek istersek nasıl akciğer kanseri için %80 oranında sigara sorumlu tutulurken rahim ağzı kanseri ve o bölge kanserleri için %99'a yakın bir oranda bu virüs sorumlu tutuluyor. Biliyorsunuz son yıllarda hayatımızın virüsler bir parçası oldu. Hepimiz çok korkuyoruz. Elimizden geldiğinde önlem almaya çalışıyoruz. İşte bu da böyle bir durum. Bu virüs nasıl bulaşır? Bu DNA virüsü özellikle cilt ve mukoza temasıyla bulaşıyor. Şöyle diyebilirim ki dünyadaki en sık, en yaygın cinsel yolla bulaşan hastalık. Esas orijini, temeli eşlerin bunu birbirine bulaştırması diyebiliriz. En iyi korunma yolu da tabii buradan çıkacak sonuca göre tek eşlilik diyebiliriz. Tabii dünyanın şartları, mevcut koşullar vesaire bu ayrı bir tartışma konusu. Onun için biz genellikle kendimizi korumak zorundayız. Bu ilk söylediğim seçeneği ne kadar yerine getirebiliriz bilmiyorum ama biz kendimizi korumak zorundayız. Cinsel yolla bulaşım dışında başka türlü bulaşır mı? İşte havluyla, sihirle, tuvaletle, klozetle vesaire vesaire. Bunlarla ilgili çeşitli çalışmalar yapılmış ama çok tatmin edici sonuçlar yok. Hani HPV virüsünün bunlarla bulaştığına dair çok net kanıtlar yok. En net kanıt, en ön planda olan durum HPV virüsünün cinsel yolla ve beraberinde gelen aktivitelerle bulaşması. Yani ciltle temas, mukozayla temas, enfekte salgılarla temas bu virüsün temel nedeni. Eğer ki immün sisteminiz güçlüyse bu virüsü vücudunuzdan atabiliyorsunuz. Ama güçlü değilse, herhangi bir hastalığınız varsa, alkol kullanımı şu bu, bu virüs maalesef sizde ömür boyu devam ediyor. Genital bölgedeki siğillere neden oluyor, kanserlere neden oluyor. Öyleyse ne yapalım? Öyleyse biz şu anki elimizdeki tek silahımızı kullanalım, aşı olalım. Ocak ayından beri ülkemizde quadrovalan aşı vardı. Şimdi nanovalan, yani 9 suşa birden etkili. En çok kanser yapan suşlar, kökler, yani 200 tane kökü var bu Human Papillom virüsün. Her biri ayrı bir hastalık yapıyor ama 9 tanesi özellikle bizim sıkıntılı olduğumuz suşlar. Bunlara karşı kendimizi koruyabiliyoruz. İşte bu nedenle bu aşı protokolünü uygulamakta fayda olduğunu düşünüyorum. Aşı 20 yıla yakındır bu aşı var. Aynı preparat, aynı isimde var. Bence 20 yıl aşı için güvenilir bir süre diye düşünüyorum. Biliyorsunuz bu korona aşılarıyla ilgili birazcık başımız ağrıdı ama bu aşı 20 yıldır piyasada. Bir çocuk felci aşısı gibi, bir kızamık aşısı gibi güvenilir olduğunu düşünüyorum. Şahsım adına ben kendi çevremi, ailemi aşıladım. Bunu da aslında bir sosyal sorumluluk projesi olarak düşünüyorum. Yani bence bu olayı çok iyi bilen, rahim ağzıyla ilgili problemleri, kanserleri mesleğimden dolayı çok iyi bilen birisi olduğum için bence özellikle bayanların bu aşıyı olması gerektiğini düşünüyorum. Erkeklerle de ilgili soruluyor. Erkeklerde de bu aşı uygulanabiliyor. Penis kanseri vesaire gibi ama ülkemizde şu anda çok yaygın değil. Dünyada bazı ülkelerde yaygın ama ülkemizde şu aşamada bu aşıya karşı bir bilinç geliştiğini düşünüyorum. Yine bununla ilgili değişik sorularınız olursa ben size her zaman danışmanlık verebilirim, yardımcı olabilirim. Başka bir konuda tekrar görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla diyorum.